Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Toilet Tower Defense'te Titan Clockman'i test edeceğiz ve yanımda Eliz var.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar bir de size bir şey diyeceğim. Bu post office eklendiği için buradan böyle birbirimize bir şeyler gönderebiliyoruz. Buraya not falan yazıp gönderebiliyoruz. Yani sizden de ünitlerinizi bekliyorum. Eliz, o zaman hazırsan gel, Toilet Fortress'a bir kere daha girecek.
Ama bitiremeyiz ki.
Bitiririz.
Yok, bitiremeyiz.
Arkadaşlar hemen gidiyoruz. Eliz hadi. Arkadaşlar Eliz de geldi. Buraya gel Eliz. İyi tamam bura. Eliz gel. Heh, başlat. Baş. Tamam arkadaşlar, galiba oldu şimdi. Arkadaşlar olmuş. Bir de burada size bir taktik vereceğim arkadaşlar. Ama eğer doğruysa. Burada şey yaparsak Wave yirmi olmadan üç Santa'yı da maxlayabilirsek arkadaşlar şey oluyormuş. Yani bir il, daha da ileri gidebilirmişiz. Ve bunu da bir takipçim söyledi. Ve arkadaşlar en iyi ünitlerimizi aldık bu sefer. Önceki ünitlerimiz biraz dağınıktı. Mesela T V Woman.
Arkadaşlar T V buna küçücük bir vuruyor, gidiyor sonra şimdi tuvaletler.
Arkadaşlar Eliz'de kamera helikopter olduğu için onu taktırdım. Arkadaşlar biliyorsunuz ki kamera helikopter de güzel ünitlerden biri. Ve arkadaşlar Shield'ı da koydum. Arkadaşlar Eliz sürdü.
Arkadaşlar dördüncü wave'in boss'u da bu. Eliz bak. Biri dedi ya üç Santa koy. Santalar wave yirmi olmadan maxlaman gerek.
Tamam, Santa'ları maxlayacağım zaten.
Bak üç tane koy. iki tane daha. Arkadaşlar bir de ben önceden şuraya koymuştum Titan Clockman'i. Artık buraya bundan koyacağım. Tam şöylemesine. Titan Clockman'i ilk önce şuraya falan koyarım arkadaşlar. Şuraya ya da şura. Ama arkadaşlar şimdi paramız o kadar değil.
Ayaz, senin o kadar Robux'un vardı ya. Titan Clockman'i nasıl alabildin o kadar Robux'un varken?
Yani arkadaşlar aldık o kadar. Robux aldık. Sonra Titan Clockman için Robux aldığımızdan Titan Clockman aldım o kadar. Zaten Robux'um da bir Titan Clockman'e yetiyordu.
Başka neye yetecek Ayaz'cığım?
Bu sefer arkadaşlar T V Woman yerine Firework kameramanımız aldım. Çünkü T V Woman beş yüz falan vuruyordu. D P S'i de bindi. Bu en azından biraz da olsa işimize yarıyor. Eliz Santa koy.
Tamam.
Koy dedim. Max'la demedim mi? Bir tane daha. Heh. Eliz wave'leri otomatik atlama.
Tam bir dahakinde atlamayacağım. Param biriksin diye atlıyorum sürekli.
Ya zaten ben buradan killediğim tuvaletlerle alıyorum ya.
Biliyor musun?
Eliz bu arada şu helikopterlerine de upgrade at.
Tamam.
Bir tane at sonra diğerine de at. Tamam. Eliz Santa.
Arkadaşlar large glass tuvalet geldi.
Uyumazlar şunlar.
Zaten Eliz benimki uyumuyor.
Benimki uyuyor mu?
Seninki de uyumuyor.
Tamam. Ben paramı biriktirip sinemamı kuracağım.
Hayır Eliz, ilk önce santaların. Bak bir tane santayı atabiliyorsun. Git at hemen.
Tabii. Arkadaşlar bu arada karakterimi değiştirdim. Yani böyle yaptım karakterimi.
Arkadaşlar ben de yeni görüyorum. Eliz'in yeni karakterine kaç puan veriyorsunuz? Benimki ne arkadaşlar dün onda on falan ya da onda dokuz ya da onda dört gibi oylar vermişler.
Ayaz, benim, benim yeni karakterime kaç puan veriyorsun?
Yani arkadaşlar ben Eliz'in yeni karakterine onda dokuz buçuk.
Yay. Bunları maxlamalıyım.
Eliz, helikopter.
Tamam.
Ama paran yok. Arkadaşlar şöyle bir şey yapmayı planlamıştım ben de. Burada verilen alan hasarlarıyla arkadakileri patlat. Arkadakiler alan hasarı verdiğimiz için bununla arkadakilerin canı azalıyor. O yüzden şanslı çıkıyoruz. Bu arada arkadaşlar çok boş yere alan harcamışız. O yüzden onun yerini değiştirdim. Arkadaşlar bunlar da illa uyutacak. Uyutmadan başından ayrılmıyorlar.
Wave'i atlayalım mı?
Hayır. Eliz Santa. Ya paran yok. Niye hepsini buna verdin ki?
Şimdi öyle durursun, onu maxlayınca şunu maxlayacağım. Yok yapalım. Santradan sonra bu. Ondan sonra
Arkadaşlar çok az kaldı Wave yirmiye. Biz hala Santaları maxlayamadık.
naneyi yedik o zaman. Hemen wave'i atlayalım.
Arkadaşlar paramız olmak üzere. Ha, olmuş zaten arkadaşlar. iki bin beş yüz sanmıştım. Arkadaşlar Eliz gitti. Eliz ne oldu?
Telefonun şarjı bitti.
Arkadaşlar Eliz gitti ya. Arkadaşlar bu arada Eliz'in tekrar yanımıza gelme şansı var. O yüzden gelebilir. Arkadaşlar daha Santalarımız level dört. Arkadaşlar hemen upgrade. Arkadaşlar şunların aynı anda vurması çok güzel. Arkadaşlar bunun alan vurması çok güzel ya. Şu, şu an bütün D J tuvaletlerin yarı canı gidiyor hemen. Bu arada arkadaşlar bunları da alamazsak zamanı durdururum. Ama alırız ya. Şunlar arkadaşlar sıfır nokta yetmiş beş salisede şey dört bin falan vuruyorlar. Yani çok güçlü. Arkadaşlar Santa için son bir wave kaldı.
Ve arkadaşlar Wave yirmi. Wave yirmide olduğumuzdan buna vermek zorundayım arkadaşlar. Çünkü Wave yirmi boss'u var. Bakalım arkadaşlar bu boss'u bu sefer alabilecek miyiz? En son bu boss yüzünden mi kaybetmiştik?
Herhalde.
Ve arkadaşlar Wave yirmi boss'u bu sefer gitti.
Ve şu anda yirmi mi Ayaz?
Hayır, yirmi bir. Arkadaşlar galiba bizim kaybettiğimiz wave'de şey bir sürü mutant tuvalet falan gelmişti. Wave otuzda kaybetmiştik galiba biz. Heh arkadaşlar Eliz gene geldi. Arkadaşlar parayı buna vermek zorundayım. Çünkü Wave otuza kadar benim bunu maxlamam, hatta iki tane koymam gerek. Arkadaşlar Eliz geldi. Eliz bak hemen helikopterlerini maxla. Bu arada Titan koyacaksan ilk Titan'ını şuraya koy.
Tamam, Titan T V.
Tamam, Titan T V Man'i şuraya koy. Buraya koyabiliyorsan koy ya da şuraya koy. Heh tamam.
Bir de helikopterler.
Benim artık param yok.
At, atladık zaten.
Neyse. Tam bir helikopter max.
Maxladın mı?
He, bir helikopter.
Tamam.
Ona değil şunu.
Arkadaşlar explosionlar geliyor. Arkadaşlar acaba Cat Toilet ne zaman gelecek? Biliyorsunuz ki yeni güncellemelerle Cat Toilet eklendi.
Evet ama çok hızlı Lamborghini gibi o.
Evet arkadaşlar, Cat Toilet çok hızlı gidiyor. Bir arkadaşlar bence Toilet Fortress oynarken engineer'ınız varsa engineer kullanın. Eğer yoksa kamera helikopter de kullanabilirsiniz. Çünkü yani sonuçta alan uzun bir bölge. Değil mi Eliz?
Evet.
Arkadaşlar wave atladım. Eliz bak şunu upgrade at diye atladım wave'i. Tamam git bir de helikopter. altı bini buna verdim arkadaşlar.
Ne zaman zamanı durdurursun?
Arkadaşlar biz galiba Eliz'le yirmi dördüncü wave'de mi kaybetmiştik öyle? Aha arkadaşlar herkes geçiyor. Aha cat geldi arkadaşlar. Bakın. Ama Titan kameramanımız durdurdu. Arkadaşlar herkes geçiyor. Arkadaşlar şuraya şundan bir tane koyacağım, sonra zamanı durduracağım. Ama arkadaşlar biz yirmi altıda kaybetmiştik. Şimdi hatırladım.
Arkadaşlar tek engel bu. Bu inşallah geçmez. Ama arkadaşlar geçemez zaten. Bunun alanı buraya kadar uzanıyor. Arkadaşlar ben şuraya bundan koyacağım. İyi Elis bak şunları sil bari. Neyini?
Yanlışlıkla.
Ya hemen geri koy onu. Arkadaşlar acilen iki yüz dolar gibi bir T L kazanmam gerekiyor. Çünkü Titan Clockman'a upgrade atacağım. Aha arkadaşlar hala buraya gelmeye devam ediyor. Arkadaşlar Titan Clockman'a upgrade attım. Arkadaşlar bunu da hallettik. Şuna bir max. Ve arkadaşlar o asıl boss'un gelmesine son bir wave kaldı.
Arkadaşlar Eliz'e bir şey oluyor.
<laughs> Şeye gülüyor. Aklıma bir şey geldi de ona gülüyor. <laughs>
Ya Eliz, bende bir şey oldu sandım. Ve arkadaşlar bir milyon canlı Eliz'le sürekli kaybettiğimiz o boss geldi. Ve şu an arkadaşlar canı da gitmiyor. Arkadaşlar o kadar titan koyduk. Hala hiçbir işe yaramadı. Baksanıza can full gidiyor. Yoksa arkadaşlar ölüyor mu? Yok arkadaşlar, biz gene kaybettik. Ve arkadaşlar boss öldü. Şimdi arkadakiler kaldı. Bunları alamayız bence. Zaten arkadaşlar biz o wave'i geçsek de bu wave'i net geçemeyiz. Çünkü ondan daha güçlü şeyler geliyor arkadaşlar.
Nasıl oldu?
Boss'u öldürdük arkadaşlar.
Bunlar bitince ona
Yo. Evet. Elif sen de yardım etsene.
Şimdi
Arkadaşlar bizim asıl amaç şunu öldürmek.
ya
Uyandı.
Ve arkadaşlar güzel bir kaybetme. Ve arkadaşlar kaybettik.
Arkadaşlar videomuzu izlediğiniz için teşekkürler.
Şimdi teşekkürler.
Videomuza abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Videomuza like.
Bay bay.
Bye.